Gülümsemek, daha güzel bir görüntüye sahip olmanın bedava yoludur. Söylediklerinize dikkat edin, düşüncelere dönüşür. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Bencillik, insanın istediği gibi yaşaması değil, başkalarını kendi istediği şekilde yaşamaya zorlamasıdır. Vazgeçme, genelde kapıyı açan anahtarlıktaki son anahtardır çünkü. Unutulmak istemiyorsan ya okunacak şeyler yaz ya da yazılmaya değer şeyler yap. Hayattaki güzel şeyler siz negatif insanlar ve düşüncelerden uzaklaşınca başlar. Hayatını eğlenerek yaşamak istiyorsan kalbini hep çocuk tut. Hiç kimse bir gülümsemeyi satın alabilecek kadar zengin değildir. Ama çoğu kimse gözden yaş akıtabilecek kadar ucuzdur. Büyük adam en gösterişli devrinde tevazu gösteren, yaptığı ile şımarmayan adamdır. Hiçbir insana rastlamadım ki onda öğrenilecek bir şey olmasın.